Merhaba, ben Eda, 20 yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum. Erkek arkadaşımla 6 ay öncesinde sevgili olduk. Kendisi gayet güvenilir bir insandı. Ben de buna inanarak ilişkiye başladım.
Sevgilinin yerini tespit edip ekip arkadaşımızı göndereceğiz test için.
Testin güzel, güvenilir bir şekilde biteceğini düşünüyorum ben. Umarım tahmin ettiğimiz gibi çıkar.
Merhaba, selam. Dövmeci burası mıydı?
Kolunuza mı yaptırmak istiyorsunuz?
Evet. Tam olarak buraya yaptırmak istiyorum.
Hiçbir şekilde aldatacağını düşünmüyorum. Böyle bir şey hiç kaldıramam.
Biraz oturalım sonra başlarız. Aceleniz yoksa eğer. Üstündeki siyah yakışmış bu arada.
Aa, teşekkür ederim. Sana da çok yakışmış üzerindeki.
Mütevazilik olarak karşılıyorum bunu, bir centilmenlik vesaire gibi.
Güzel bir kız benim için yeterli bir kriter değil. Çıksa aradığım kriterlerde çok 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 düşük bir ihtimal aldatabilirim.
Bunları hiç beklemiyordum açıkçası kendinden. Tahmin ettiğim gibi gitmiyor.
Ellerinin ufak ama tatlı böyle beğendim.
Evet, her ele oturur.
Bir elimi tutar mısın? Merak ettim nasıl duracak.
Ha olur, senin elin de güzel bu arada.
Teşekkür ederim.
Fariz Bey, artık bir an önce gidebilir miyiz? Yani bu testin sonucunu istemiyorum. Gerçekten şu an bitsin.
Aşkım diye kaydettim.
Teşekkür ederim. Aşkım.
Bir sen mi kaldın benden çekip gitmeyen? Bir sen mi kaldın?
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Gibi değil, göründüğü gibi değil. Kapat şu kamerayı.
Konu onlar değil, bak bunu sen yapıyorsun.
Hayır bunu...
Kardeşim. Bir gel kral, bir gel.
Paramparçayım hep. Bir sen mi kaldın benden çekip gitmeyen? Bir sen mi kaldın?